Kurtarıp Allah'a kul etti. Benim dinime, peygamberime kimse hakaret edemez. Bir Müslüman olarak hepimizin ilk görevi bunlara tepki göstermektir. Peygamberimizi muhafaza etmektir. Okun önüne elini uzatan, peygambere gelmesin diye elini feda eden sahabiler gibi olmak zorundayız. Şimdi biz İslam'ı koruyamayacağız da, İslam'ı konuşamayacağız da ne zaman konuşacağız ya? Bakın şu halimize. Allah bu nuru tamamlayacak. Allah nurunu tamamlayacak. İslam galip gelecek. Onu yazma, bunu çizme, bunu söyleme. Vallahi Allah ne derse olur. Yarın peygamberin yanına gittiğimde bunca günahımla, bunca eksiğimle bari şurada seni anmıştık ya Resulallah diyebilelim ya. Ama benim burada yüzde doksan dokuzu Müslüman olduğu söylenilen bu topraklarda Hazreti Muhammed Mustafa'ya ve onun